Canlı yayında bilgi yarışmasına nasıl katılırım? Yarışmayı takip etmek için iki cihaza ihtiyacınız var. Bir cihazdan YouTube canlı yayını açınız. Diğer cihazdan Kahoot sitesine veya uygulamasına giriniz. YouTube canlı yayınında verilen PIN numarasını Game PIN kısmına yazın. Gelen sayfadaki nickname kısmına adınızı ve soyadınızı tam olarak yazın. Ödül alabilmeniz için bu alanı doğru doldurmalısınız. Daha sonra yarışmanın başlamasını bekleyiniz. Yarışma başladığında soruları YouTube kanalından takip ederek cevapları diğer cihazınız üzerinden vereceksiniz. Gelen soruda doğru olduğunu düşündüğünüz seçeneğe ekranınızda olabildiğince hızlı tıklayınız. Sıralamada doğruluk ve hız önemlidir. Yarışma sonunda sıralama yayınlanacaktır. Sıralamayı takip edin. Dereceye girdiyseniz okulunuzu ve iletişim bilgilerinizi Bafra Belediyesi Instagram adresine gönderiniz. Yarışmaya katıldığınız için teşekkür ederiz.